Yani böyle görünmezlik olmaz ya. Başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle kaykay oyunu oynayacağız. Şimdi ben az önce oynadım, elli altıya kadar geldim. Bilmiyorum ama başlayalım. Şeyimiz var. İnşallah uçan kaykay yesin inşallah. Yani hadi başlayalım. Çok kasıyor bu arada. Ben kasıyor bilmiyorum. Dur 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 dur. Oradan böyle. O dur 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 dur. Okey baby. Hadi. Oh, dur dur dur. Arkadaşlar abone olun ha. Düşüyor düşüyoruz. Kasıyor abi, kasmazsa. Her şey kayıt dışı olsam da bu nasıl oynarım ama. Sü. S B kayıt. <laughs> Abi evet ne böyle oluyor abi ya. Ben de tövbe estağfurullah. Hadi Ezgi. Uç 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 uç. Hadi. Ezgi. Düzgünce çık buradan. Düşme düşme. Bu düşerse çabuk valla. Arkadaşlar evde kimse yok, tek ben varım. Neden olduğu için annem annem ve ablam ekmek yapıyor. Ne yapayım, canım sıkıldı arkadaşlar, video çekmeye karar verdim. Dur burada buraya başla. Uç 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 uç. Abi kasıyor, kasmasam. Yavaşla. Önce ödülümüzü alalım. Devam gelmek istiyorsa like atın arkadaşlar. Arkadaşlar ben V P C doksan altmış F ses yapacağım arkadaşlar, bilmiyordum. Oha, en sevdiğim yer. Ateşi de aç. Uy şenlik. Zıpla zıpla.
Ya bir şeyimiz bitmiş. Yavaş yavaş. Ya abi. Kaykay değiştirek mi? Uykum var arkadaşlar. Sabah sekizde kalktım. Şu an öğlen herhalde. Buradan böyle başlıyoruz abi. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? üç dakika iyidir. Video dokuz dakika olur abi. Canım sıkılıyor arkadaşlar. Aman, ay geri gittik. Bu oyun ayarları. Ya abi düşme düşme. Ya bir ayarları ne kötü bu. Oyun ayarları kötü. Abi oyunun ayarlarını nasıl kötü olabilir ya? O, ama öyle olmaz kardeşim. Dur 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 dur. Lan! Dur dur Allah aşkına. Gidik oldum gidik. One. Of of. Arkadaşlar V P C ayarlayacaktım. Video V P C ama yapamadım. Video ne bileyim abi ya. Aklıma video geldi. Unuttum. Ayarlarını yapacaktım zaten. Bundan canım da su istedi. Kablosu vardı ama video çekiyorum ya sizin için. Görmek istemem. Kasmazsa sonra işte. Oğlum. Şu an kaykaylarımıza bakak mı arkadaşlar? Bu normal kaykay arkadaşlar değil mi? Bu normal kaykay. Normal kaykay. Bak. Bu ateş çıkmıyor. Bunu zaten. Bu da kaç liradı? Bu da en sevdiğim kaykay ama olsun. Çok güzel de biliyor. Bakın. Bakın hızı da çok güzel arkadaşlar. Ama bir tane daha kaykamız var. O da benim en sevdiğim kaykam. Bu. Ateş çıkıyor ya mis gibi ya. Of. Aman. Bir tane daha kaykamız var. Da bu uçan kaykay. Ben bunu sevdim arkadaşlar. Kullanalım sizinle. üç bin para verdim arkadaşlar ya.
Ama çok basıyor arkadaşlar. Vum vum durmuyor bir de. Kaç dakika olmuş? altı dakika. yedi, sekiz, dokuz dakika. İki tane video gelecek arkadaşlar. Bu bir oldu. Ya abi ne çarpıyorsun ya? Of. Ayağıma vurdum. Bana ne? Arkadaşlar, siz bana diyor ki bu üstü nasıl yaptın diyorsunuz. Ben bu üstü bedava yaptım. Bedava şeyler gelmedi. Tabii de bedava. <laughs> Sana ne oldu be? Dur buradan. Dur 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 dur. Dur. Üstüne çıkarma baby. Özel şey yok arkadaşlar bunun. Arkadaşlar, E V F geçtiğinizde bize para veriyor. Allah razı olsun. En sevmediğim yerler bu. Dermişim. Anam. Şey mi arkadaşlar, internet mi gitti lan? Adam evde bugu bulmuş. Ya burası çok zor la. Yer yetmiş ikiye geçtik bro. Nasıl geçmeliyiz? Burayı bitirince video bitecek burada. dokuz dakika olmadı. Anne. Bu video bu, burayı bitirmem lazım ha. Ne domuz? Domuz? Yanlış mı? Ya abi ben elimizdeydi ya. Dövmeye atacağım arkadaşlar. Nereye? Tuvalet tuvalet. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Kapatsana. Çap oldum. Görüşürüz lan.